Bizim bundan çok işimiz var da.
Osurdu.
Abi yaşlı bir adamım.
Allah belanı versin.
Tamam mı? Yaşlı bir adamım. Ben öyle şeyler yapabilirim. Abart abart abart, biraz daha abart. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte soru cevap acı tatlı yarışması yapacağız. Bayağıdan beri partnerim yanımda yoktu. Neden diye sorarsanız biliyorsanız ki geçmişte bir deprem yaşadık. Biz de deprem bölgesi olarak hepimize geçmiş olsun, hepimizin başı sağ olsun. Şu an partnerimle birlikteyiz. Videomuza başlayacağız. Kaç aydan beri video çekmiyorduk?
Bu da derya gitmez inşallah. Bayağı oldu ya. Bayağı.
Ne kadar oldu? İlk videoyu ne zaman attım ben? Hadi sana bir tüyo vereyim.
6 ay falan var mı?
5-4 ay arası bir şey. Hadi bul. Daha ne yapayım? Daha ne yapayım arkadaşlar? 4-5 ay dedim. Daha ne yapabilirim ki?
Haziran'da mı çektik?
Allah belanı. Eylül'ün 7'si lan. Eylül'ün 4'ü mü? Eylül'ün 7'si mi? Öyle bir şey olacak.
O zaman sen baktın.
Bakmadım. Baktıysam da.
Baktın.
Ne zaman baktım biliyor musun en son?
He.
Ne zaman baktım?
Öt abi öt.
Ordu'dayken ben bir video çekmiştim ya.
Tamam.
İlk videonun bir sonraki videosu.
Eylül, Ekim, Kasım, Temmuz, Ağustos, Eylül. Ben de Ağustos dedim.
Tamam. Ağustos mu?
Yok Haziran mı dedim?
Haziran dedim. Arada ne kadar fark var?
Ha tamam.
Sorulara başlayalım.
Videoyu da çok uzatmayalım.
Hemen sorulara başlıyoruz. Videomuza hızlı bir şekilde geçiyoruz arkadaşlar. Gönder gelsin.
Birinci sorumuz. Mustafa Kemal'in nüfusa kayıtlı olduğu il hangisidir? A. Bursa, B. Ankara, C. İstanbul, D. Gaziantep.
Gaziantep.
Gaziantep abi. Bunu sabah konuştuk da sen
Biz şimdi bir dakika. Biz şimdi sabah bu video hakkında konuştuk, tamam mı? Dedik işte hangi soruları çekelim, hangi şeyleri yapalım. Arkadaşa da söyledim ki genel kültür soruları ayarla.
bu
Yani biraz kültürüm eksik. Yapacak bir şey yok. Başlayalım.
neyse hadi bakalım.
İkinci sorumuz. Hangi ilimizde demir yolu yoktur? A. Batman, B. Kütahya, C. Adıyaman, D. Muğla.
Şimdi Adıyaman'da var.
Bir dakika. Cevapları bir daha alabilir miyim? Soruyu bir daha alayım hatta.
Hangi ilimizde demir yolu yoktur? A. Batman, B. Kütahya, C. Adıyaman, D. Muğla.
A Batman diyorum ben.
D diyorum ben de.
Doğru cevap D'ydi.
D Muğla mı?
Aynen.
Oğlum bu gerizekalı böyle şeyler bilmez oğlum.
İlkokul tek miydi?
Ben mi?
Aynen.
Yok anasını.
Ana sınıfıymış. Linçleyin. Bunu linçleyin. Devam et.
Aşağıdaki ülkelerden hangisinin nüfusu daha fazladır? A. İspanya, B. Fransa, C. İngiltere, D. Almanya, E. Türkiye.
Yavaş söyle biraz ya. Vallahi yavaş söyle biraz. Pat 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 soruları veriyorsun. Anlamıyorum ki ben hangisine olduğunu.
A. İspanya, B. Fransa, C. İngiltere, D. Almanya, E. Türkiye.
Kameranın arkasında şimdi soruları birbirlerine söylüyorlar. Burada bir hile hurda dönerse eğer.
Bana vallahi söylemedi kimse.
Bak burada bir hile. Bu soruyu bil.
Ben şu an kendime göre bileceğim.
Ben bak sana bir bu soruyu bil, videoyu kapatırım.
Bak şimdi öyle bir şey yok.
Bak yanlış yapıyorsunuz ya.
Öyle bir şey yok.
Vallahi yanlış yapıyorsunuz.
Yemin ediyorum ben hiçbir şey görmedim de duymadım da bilmiyorum da.
Tamam ben söylüyorum. 3 2 3 2 1 İngiltere.
Ben burada işaretlemişim. Neyse tamam, ben de Almanya diyorum kardeşim.
Doğru cevap Denizli Almanya'ydı.
Buyur.
Tamam.
Ben de vallahi ilk başta İngiltere diyeceğim.
Beraber miyiz? Şu an berabere miyiz?
Evet.
Biraz inmeli çıkmalı olacak soru. Şıklı değil.
Tamam.
Şık değil mi?
Aynen.
Tamam.
Müslümanların dünyadaki nüfusu ne kadardır?
Müslümanların dünyadaki nüfusu
Bir ortalama vermeyeceksin mi?
Milyar pardon.
1 milyar 100.
1 milyar 500 bin.
Doğru.
1 milyar 500 bin.
Aynen.
Bu tek de bu soruyu bildi mi?
Aynen. Bin ve 1,5 milyar.
Bak. Arada bir hile hurda dönüyor. Bak böyle bir şey varsa, bak böyle bir şey varsa,
Vallahi bir hile burada yok. Ben ne yapayım?
Durmadan deme.
böyle bir şey varsa ben bu oyundan oynamak istemiyorum. Tamam gelsin.
Vallahi yok.
Acıyla tatlı gelsin. Gelsin acıyla tatlı gelsin. Sadece salladım. Al. Bu tarçın değil mi?
Aynen.
Bak bir önceki videoda tarçını bu yedi. Bana da şimdi getirdiler tarçın koy.
Onu arkada benlik bir şey yok.
Ben bu soruda, bu oyunda bir hile hurda olduğunu biliyorum zaten. Sen merak etme.
Vallahi yok.
Sen merak etme.
Allah çarpsın yok.
Sen merak etme. Şu kadar alıyorum bak.
Bir dakika.
Bir kaşık.
Ben yerim abi, sıkıntı yok benim için.
Tamam ye. Ye, ye görürüm ben.
Sen ye tatlını ye, sen bana ne bakıyorsun?
Ben tatlımı yerim, sana ne abi? Onu yediğini görmek istiyorum ben böyle. Böyle görmek istiyorum. Ya bir yemek kaşığı yedirdiniz lan Allahsızlar. Sen tatlı kaşığıyla yiyorsun lan.
<laughs> Buradan sonra hastaneye gideceğiz herhalde. Yutmuyoruz değil mi?
Yutuyorsun abi.
Öyle bir şey mi var?
Beni o kadar zorladınız ki var ya, ben ölüyordum lan burada. Birinizin gıdı çıkmadı.
30 saniyem var.
Başlat tamam mı? Attığım anda abi.
Başlattım.
Çiğne. Yut. Ağzında bekletme abi, yut. Çiğne. Ortalığın anasını ağlattım be.
Alalım etrafı. Evet.
Dayı nasılsın? Dur, su içme yok ya.
Ya bırak ya, ne kes ya, nasıl su içmek yok ya.
Bana içirtmediniz ya.
Ama ben böyle yapsaydım sana yemin ediyorum bir daha yedirttirirlerdi.
Sizin yüzünüze bu videodan sonra bir daha tarçın bile yemeyeceğim ya.
Ben de yemiyorum zaten. <laughs> O videodan sonra ağzıma bile sürmedim.
Gönder. Soruyu gönder.
Futbol maçlarında oynanan topun FIFA kurallarına göre ağırlığı ne kadar olmalıdır?
Gram mı?
Aynen.
150 gram.
Çık.
185.
130, 330.
500 gram.
İn.
450.
Çık.
475 gram.
İn.
465.
İn.
460 gram.
İn.
450.
Çık.
455 gram.
İn.
455 mi dedin? 456.
452 gram.
Doğru. Cevap 452 gramda.
Abi üstüm başımı tarçın ettin ya. <laughs> Vallahi üstüm başımı tarçın ettin ya.
Bu videoda da bir hile burada yoksa ben bir şey bilmiyorum ya. Bak böyle bana bakma. Geçenki videoda aynısını sen yaptın. Geçenki videoda aynısını sen yaptın. Hadi yalansa yalan de.
Ver abi ver. Ver.
Evet. Sorumuz geliyor. Futbol toplam kaç kişiyle oynanır?
Bunu bilmeyen şey 11 kişi.
Niye söylüyorsun? Ben bilmiyordum.
Sen beni ne ilgilendirir söyleseydin.
Neyse başka bir soru sor.
Futbol toplam kaç kişiyle oynanır? Cevap 11 değil.
Nasıl 11 değil?
Cevap 22. Toplam.
Abi masada 11 kişi oynar, ne 22 ya?
Futbol bak diyorum ki futbol şey değil ha, maç demiyorum ben. Toplam. Bunun yedekleri falan var ya, ben karışmam abi.
He. E tamam da cevabı
Bu soruda o zaman bir dakika.
Bir dakika, cevabını söylemedim ben.
Bir dakika. Sen
söyledin, 22 dedin oğlum.
Ben cevabını... Tamam.
gerçekten kameranın arkasında soru soran bir insan olaraktan vicdanca konuş. Vicdanınla konuş, tamam mı? Bu soruya tak diye cevap verdiği için bu soruda elensin. 1-0 olsun.
Öyle bir şey yok abi ya.
1-1 olsun hatta durum. Az önce ben bilemedim değil mi?
Yok, 1-1 diye bir şey yok. 1-0 abi şu an durum. Ya bırak adam zaten cevabını...
Ben bilmem. Vicdan, bir dakika.
Lan vicdanına küfür et.
Taş kağıt makas yapalım.
Yok abi ben kabul etmiyorum, yok.
Tek de.
Söyle abi, soruyu söyle ya.
Tamam, soruyu getir o zaman.
Bunu zaten yendik yendik. Yenersen berabere, yenemezsen gene acı yiyeceksin yani.
Tamam. Bunu bildiniz bildiniz, bilemediniz. UEFA Kupası alan ilk Türk takımı hangisidir?
Söyle.
Galatasaray.
Şık yok mu?
Yok.
Yok.
UEFA
Kupasını.
Galatasaray ya bu UEFA kupasını alan.
Tamam. Doğru.
E tamam ben söyledim, bitti.
Tamam.
Neyse söyle. Abi bak vicdanınca konuş.
Şimdi bak, vicdan diye bir şey yok abi.
Bak az önce pat diye bak şık söyledi.
Bak şimdi.
Pat diye 11 kişiyle oynanıyor dedi.
Tamam.
Bak burada haksızsam haksızsın de.
Tamam o adam da dedi ki ne yanlış dedi. Sen de o zaman düzeltseydin.
Bozuldu.
Oyunu bozan kim?
Yok bozuldu diye bir şey yok ya.
Pat diye. Ben biliyorum diyor.
Abi.
Bir sonraki soruya geçelim.
Soru yok, bitti. Bir elendi zaten, şu an acıyı yiyeceksin sen.
Tamam.
Sen ha?
Yok.
Haklısın sen.
Tamam. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bu soru kaderi belirler o zaman.
Kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanıyan ilk ülke hangisidir?
Kadınlara seçme ve seçilme hakkı.
Türkiye.
Abi şık yok mu?
Yok.
Yok.
Türkiye diyecektim ilk başta.
Tamam deseydin.
Tamam. Tamam aynı. Tam sen de mi Türkiye diyorsun?
Dedim.
Tamam. Adaletli olur.
Getir ben cezayı çekerim. Benim için sıkıntı yok.
O beni dinle hemen al.
Getir getir getir.
İç bana.
Sus getir. Sen tatlınla ilgilen ya.
Yumurtayı içsene ya.
Sana ne abi benim tatlı şeyimden, acımdan, tatlımdan ya.
Sen yumurtanı iç.
Sus, kes.
Yumurtanı içer misin?
Videoyu izliyorsunuz. İzlerken cevap verin abi. Mami haksızlık yapıyor mu? Ben mi haksızlık yapıyorum?
Tamam, cevap versinler.
Yorumlara yazın. Ben bu yumurtanın da hepsini içmem.
Bana ne?
Ben hepsini içmem bu yumurtanın.
Sen daha iki tane diyordun bak. Benim sırf bu genel kültürde kaybedeceğim bile bile iki tane diyordun. Ben sana dedim ki ne bir tane olsun Furkan bak. Sana çıkarsa sen de zorlanırsın dedim.
Bunu kim içecek şimdi ya?
30 saniyem var.
30 saniyede bir şey mi var ya?
Ağzında tutsan da olur. 30 saniye.
Yok abi öyle bir şey yok. Bana tarçını zorla yutturdunuz. Burada işte hile burada yapıyorsunuz ya.
Abi bu yumurta içilmez ama ya. İnsan evladı içemez bu yumurtayı.
Sporcuyken düşüyorduk dayı.
<laughs> Sporcuyken de o şu an her yer yıkıldı.
Alışmışsın bir şey olmaz.
Bu sen kesin yani istifa ederim. Bunu içtikten sonra %1 milyon. Gel gel <laughs> gel. İçmeyeyim bunu ya.
Onu iç, ben sana bir güzellik yapacağım.
İçmeyeyim ya. Ne yapacağım?
Tatlı vereceğim sana.
Şuna bak, tatlı için yalvarıyor sanki.
Lan bir anda mayam gibi iç gitsin.
Berbat bir şey ya. Bu ne böyle ya? Yumurtanın çiğsi içilir mi abi ya?
Abi bir anda dik gitsin. Bir anda. Abi bu hiçbir şey yemiyor da içmiyor da. Ben hakkımı ararım burada.
Orayı temizlettirir misin?
Fotoğrafını diyeceğim böyle.
Lütfen alalım iyice.
Bardağı nereye koydu o? Şimdi orayı sen temizleyeceksin ha geri. Niye içmedin abi? Ben saymam, bir yumurta daha alın gelin.
Lan geri git. Geri zekalı. Yumurtanın çiğsi değil, yumurtanın kokusundan bile nefret ediyorum ya ben.
Niye öyle lan, haşlanmış yumurtayı çok seversin.
Haşlanmış yumurtadan nefret ederim.
Çok seversin, yalan söyleme.
Eskiden de o.
Adam bize adam küfür ediyor.
Devam et hadi, tamam. Video uzamasın. Tamam devam et.
TBMM kararıyla 1 Ocak 2005 tarihinde Türk lirasından kaç sıfır atılmıştır?
Şıklı değil değil mi bu soru?
Aynen, bu da şıkkı değil.
Bu da şıklı değil.
Ha bak bunlar şey mi?
Hadi <laughs> bir daha soruyu bir daha alabilir miyim?
TBMM kararıyla 1 Ocak 2005 tarihinde Türk lirasından kaç sıfır atılmış?
6-0.
5-0.
6 mı?
Doğru cevap 6.
Çünkü eskiden 1 milyon derlerdi ya yani. <laughs> 1 milyon kaç sıfırlı? Geri zekalı. Paraya düşünce kafan çok iyi çalışırdı senin.
Az önce o yumurtayı sen içseydin görürdüm seni, tamam mı? O yumurtayı sen içseydin bir gözüm yaşardı bak.
Tamam hadi bakalım. İkinci.
Bak videoda da zaten izlerken görürsün gözüm yaşardı.
İkinci. İkinci.
Üç büyük dince kutsal sayılan şehir hangisidir? A. Mekke, B.
Tamam.
Kudüs, C.
Tamam.
Roma, D. İstanbul.
Üç büyük dince
Kutsal sayılan şehir.
Şimdi dayı bu zaten bilmeyen şeydir.
Mekke.
Aa Mekke.
Kudüs.
Kudüs mü?
Aynen.
Ciddi misin?
Evet.
Ya iyice midem bulandı ya. Şu tatlıyı bir yeseydim var ya.
Oğlum bu da acı sos geliyor lan.
İşte onun için
Bir sonraki soruya hızlı bir şekilde başlıyoruz.
hangi ülkenin iki tane başkenti vardır? A. Güney Afrika, B. Senegal, C. El Salvador, D. Venezuela, E. Kamboçya.
E Kamboçya diyorum ben.
Aynen. Sen?
Bir daha soruları alabilir miyim?
Hangi ülkenin iki tane başkenti vardır?
Daha önce hiç duymadığım bir ülkeydi çünkü.
A. Güney Afrika, B.
Güney Afrika.
Senegal.
Tamam adam cevabını söyledi zaten.
Cevap, doğru cevap A'ydı.
Güney Afrika mı?
Aynen. Güney Afrika.
Tamam 1-1 dayı.
Beraber. Bir tane daha soru alalım. Bir tane daha soru alalım. Hemen. Çok çabuk bir şekilde videomuz uzamasın. İşimiz var baba daha. İşimiz var. Allah belasını versin o yumurtanın var ya. Bir daha yumurta yiyenin var ya. Bardak bile hala yumurta kokuyor ya.
Hemen tarçından mı kaçtı oldum?
Tamam, bu soruyu soruyorum ya.
Tarçını yemedin, yumurtayı da yemedin.
Biraz.
İçtim lan yumurtanın yarısını.
Tamam.
O mu yarısı?
Yarısını içtim.
Bir sebepten dolayı tek kulağına küpe takan Osmanlı padişahı kimdir?
Tamam.
A. Kanuni Sultan Süleyman, B. Yavuz Sultan Selim, C. Orhan Bey, D. Fatih Sultan Selim.
A Sultan.
Orhan Bey diyorum ben.
Baştan söyle de şıkları ben yazacağım.
A. Kanuni Sultan Süleyman, B.
Tamam.
Yavuz Sultan Selim, C.
Yavuz.
Orhan Bey, D.
Ben bu sorunun cevabını nereden bileyim?
Fatih Sultan Selim.
Ben bu sorunun cevabını nereden bileyim?
D.
D. Fatih Sultan Selim, E. Abdülhamit.
Orhan Bey diyerek bu videoyu
Bence E dayı. Bilemediysek sen şıkkı söyleme, biz bir daha bakalım.
Cevap B.
B.
Aynen.
B neymiş? Yavuz.
ikimiz de bilemedik mi?
Aynen.
Bir sonraki soruyu alalım.
Günümüzde nüfusu en fazla olan İslam ülkesi hangisidir?
Evet. Şık vermiyor musun?
Vereceğim. A. Amerika. B. Kudüs.
Bence buradan bir tüyo aldı, orada bir şeyler dendi. Ben duydum vallahi.
Almadı.
Bu soruyu geç abi.
Almadı.
Bu soruyu geç.
Lan sabahtan beri madem tüyo alacaksam, madem bir şey alacaksam sabahtan beri niye ben kaybediyorum?
Yok, ben buraya eğildiğimde bir şey söylendi. Ben duymadım.
Tamam haklısın.
Tamam. Peki soruyorum o zaman. Bu son sorumuz. Türkiye'nin en büyük gölü hangisidir?
Oğlum bunu herkes biliyor lan.
Tamam söyleme.
Dünyada herkes biliyor.
Tamam söyleme.
Tamam da herkes biliyor.
Şıksız bir sorumuz.
Van Gölü.
İşte bak dedim, dünyada herkes biliyor yani. Hatta bizim Baran bile Van'a giderken Van Gölü'ne mi gidiyor diye bir espri yaptık ya. Bu kadar. Tamam neyse getirin lan, bu sefer de acıyı ben yiyeceğim.
Dur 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 dur. Dur, son bir sorumuz var.
Tamam sus.
Baba bak
Dur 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 dur.
Yok yok.
acısını ne kadar çok seviyor.
Bak ne bitti.
Tamam.
Getir.
Oturun. Yok yok, oturun. Bir soru daha.
Yok soru moru istemiyorum bitti.
Ya.
İkidir acıyı ben yiyorum ya.
Keseceğim zaten.
Bana ne?
Zaten keseceğim.
Ben geçen hepsini ard arda ben yedim tamam.
Hayır ikidir acı.
Tamam,
Ama
Hiç tatlı yemedim.
soruyorum.
güzel kardeşim.
Bunu soruyorum.
Hiç tatlı yemedim.
Genel kültürünü geliştirip gelmiş. Ben diyordum genel kültürümü geliştirip geldim diye ama genel kültürünü geliştirip gelmiş. Tamam eyvallah. Benim güzel kalpli partnerim Muhammed Bey acıyı yemek istedi.
He, Meksika sos yiyeceğim ben işte.
Bu fırın göster de hani.
Tamam sıkayım da öyle göstereyim.
Ha.
Senin gibi ben ağzıma alıp da geri çıkartmayacağım en azından.
Tamam.
Ah. Alın. Oğlum bunun acısı bile çok lan. Kokusun. Kokusundan bile.
<laughs> Nasıl? <laughs> Su içme içme. Bana öyle diyordun ya az önce.
Ey acı değil oğlum.
<laughs>
Lan ben acıyı çok severim ama çok güzelmiş ha.
Nasıl Meksika oğlum bu?
Konuşuyor. <clears throat> Konuşurken acı geliyor suratıma.
<laughs> Tatlıyı çok yedin sen bugün.
Tatlıyı çok yedim değil mi?
Arkadaşlar bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
O nasıl bir kapanış? Bizi
Ya su izlediğiniz için dedim.
İzledi.
izlediğiniz için.
Ben neydi? Ben ne dedim?
İzledi.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik.
İzledi.
Bizi izlediğiniz için, bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoyu belirlemek istiyorsanız yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Bir de şu bildirim tuşu, abone tuşu.
Abone olup like atmayı unutmayın.